Evet, affedersiniz arkadaşlar. Bir önceki videonun son kısmına sığmadı. 2016 yılının KPSS lisans matematik sorularını çözüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. A noktasında iki karınca var diyor. Bu karıncalardan birini şöyle, birini kırmızı, birini mavi renkte gösterelim. Kalemimi aldım. Dur. Evet. Şimdi karıncalardan biri diyor ki 2 birim doğuya gitsin. Tam şurası 4. Evet. Kuzeye bir miktar. Ne kadar gittiğini bilmiyorum. Kuzeye bir miktar gidiyor. Şimdi ben buna B dedim. Diğer karınca da kuzeye gidiyor. Şuraya C dedik. Diğer karıncanın gittiği yere. Evet. Şimdi şu ikisi arasındaki uzaklığım kaç birimmiş? 2 kök 10 birim. Şurası 2 kök 10 birim. Peki bunlar hangi doğru üzerindeymiş? Y eşittir kx. Şimdi ben buraya 4 dersem diğerine 4k. Ben buraya 2 dersem diğerine 2k derim. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık. CB'nin karesi eşittir. 4'ten 2'yi çıkarttım. 2'nin karesi artı 4K'dan 2K'yı çıkarttım. 2K, 2K'nın karesi ne yapar? 4K kare. 2 kök 10'un karesini 2'nin karesi 4, kök 10'un karesi 10. Şurası 40. 2'nin karesi 4. 4'ü attım karşıya. 36 eşittir 4K kare. 36'yı 4'e böldüm. 9 eşittir K kare. Şimdi K nedir buradan? Ya eksi 3 ya artı 3. Fakat eksi 3 olamayacağı için K neye eşit? 3'e. O zaman C noktasının koordinatları ne? C noktasının koordinatlarını 2'ye 3K demiştik. 2'ye 6. A noktasının koordinatı ne? 2'ye 1. O zaman C'nin A'ya uzaklığı kaç birim? 5 birim. Zaten bana da bunu soruyordu.